Kaç kişi iniyor? dört, sekiz. dörde direkt bizim yanımıza oynuyor sanki ha.
üç, altı. Ben altı gördüm. Üçlü üçlü iki takım var. Abi. Güzel şöyle mantıklı şekilde oynayalım.
üç altı.
Gereksiz erkekliğe gerek yok.
üç yakın oynuyor bize.
Ben yine asılı kaldım.
Asılı kaldım.
Ayrılmayın dayı benden.
Abi bize yakın yok abi bu arada.
Çatıya matıya iniyor o zaman.
Hepsi C'ye indi.
Tamam, daha güzel.
Bir saniye, ben şuraları lootlayıp geliyorum. Uzi buldum, çok iyi oldu şu an.
Geçtim.
Bunlara çabuk oynamamız lazım ha.
Bende silah yok.
Uçak sahipleri fight ediyor.
Bende U M P.
Düşüyor takımlar.
U M P attım buraya. Mermisini de bırak.
Yelek bir.
Düşman görüldü.
Yelek iki var.
Nerede?
I got supplies.
Yelek üç var.
Düşman görüldü.
Ahmet alacak mı?
Aldım yelek üçü.
Kim o? Mus Musa ne durumdasın?
İyi durumdayım da arkadan da mermi geldi ha gerçek. Bu tarafta.
Arka. Çıktı sağdan.
Ya botmuş ya.
Ve şu an çatı.
C'den bakan eden de yok şu an.
Marked a location.
Orada mı hacım?
<clears throat> Aynen çatıda.
Ben atmıyorum işareti. O hangisi? Dön dön dön.
Bir tane kalmadı.
Ha
Düştü o.
Aynen aynen aynen.
Baran'da.
Düştü o.
Musa bitirme imkanı varsa bitir onu.
Çok güzel.
Bitirdim.
E devam bir, bir kaldı ya o zaman bunlardan.
Yok abi ya. Kalabalıktı bunlar.
Dikkat. E, Mari silahlı koşan dayı.
Abi or
Gerideyim. Geride çalışıyor.
Abi kit sargı hiçbir şey al çıkmamış karşıma, şu saçmalığa bakar mısın?
görüş var mı? Ses var mı?
Hiçbir ses yok.
Ses yok.
Al senin olsun. Tek dondu,
Ben
Kastı.
dondu, dondu, dondu.
Kastı.
don dondu don.
Araç geldi.
Araç.
Nerede?
Bitti, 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 bitti. Sıkma, beni patlatacaksın.
O araç patlamadı mı? O kadar.
Yok.
yedi yüz elli metreden sprey koydum oraya.
Ahmet abin spreyine araç mı dayanır koçum?
Boş. Lan! Şş, şş, dört tane var, herkes bir tane dızlasın. Ne Bitecek bütün loot.
Allah Ahmet üç tanesini gezdi.
Ben gelene kadar bitti loot ya.
Hakkım abi, hakkım.
Bir tane ben aldım. Hani benim hakkım nerede?
<laughs> Kardeşim sen ne istiyorsan?
Vallahi patlatırım aracı.
Sen ne istiyorsan? Ha, aa, Kar doksan sekizin burada, gel gel.
Abi ben alıyordum, niye ona söz verdin ya?
Abi o adam görev yapıyor, yok.
Tamam al Mali al al. Al al. Al yok hadi al.
Gel abi, ben sana saldım onu, ben alıcıydım yok.
Mali sende o. Mali sana nasipten geldi o.
M dört var dayı burada.
Beş altı
Şu yaralı gaz gücü dızladım.
Abi üstüme bir geldiler ama var ya, lazer M dört güzel bir şekilde.
Hani bunlarda da mı fişek çıkmadı?
dört x aldım buraya.
Bunlar Nova tayfası. Dediler bu tek, bunu yeriz. Hı, yersiniz dedim.
E de bunlar nerede attı ki?
Kal.
Ödemesi mi? Ha. Tamam. Lastikçi nerede? Ben onu da hallederim.
Drop'ta.
Hı hı.
Hani?
Evet.
Yanlış mı gördüm?
Var var.
Bitti.
Ayın, ayın on dördünde mi?
Adam bile görmedim ki oğlum ben.
Tamam.
Hangi açıdan bakıyordun?
Musa mikrofonu kapat da konuşsana dayı.
Ya bırak konuşsun ya.
Yukarıdaki fişeği basacağız ha.
Gelen var buraya çabuk. A V M var mı A V M?
Oo, Kar doksan sekiz aldım kardeş.
Arka.
Marked a location.
Nerede?
Marked a location.
Gördüm.
Arka da geldi.
Arkada geldi, diğer arkada.
Aman ha, bitirmezsen olmaz.
Yukarıdan iki baygın. Yukarı iki baygın.
Gel aşağı, aşağıda ölüyoruz şu an. İkimiz de bittik.
Yok yetişemez bize, yetişemez.
Yetişemen o zaman, hiç gelme. Vazgeçtim. Yukarıda oyna direkt.
Düşman görüldü.
Tam orada adam.
Aynen koşuyor dayı orada.
Sana doğru koşuyordu.
Düşman görüldü.
Senin takımı yediler mi? Yok.
Yok, biri öldü. Bastılar onları.
Gelin ha. Sağlı sollu gelin ha. Sağlı sollu gelin.
Benim buradan uzamam lazım da.
Senin M dörtte lazer mi var cidden?
Bak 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 şeyle aldı, gördü mü?
D B S'le.
D B S'le aldı. O nasıl duruş lan öyle? Oğlum Bismillah görmemesi lazım. Acaba koşarken mi gördü?
Olabilir.
Aa, hepsi birden scope açtı şu an.
Şunların bir fotoğrafını çekele çok güzel gülümsüyorlar.
Hepinizden özür diliyorum arkadaşlar.
Ede Miki niye kapatmıyor?
Devam devam devam. Ahmet yedi bir. yedi iki.
Piçler öyle bitirmeye oynarsanız.
Kayanın arkasından koşuyor Ahmet. Bakıyor aslında.
O gösteriyor, diğerleri scope açıp beni alacak güya.
Kör oldum.
Aga tutamam yok.
Beşik gibi sallanıyor mu?
Yok yok, tutamaksızlıktan o.
Şey beşik gibi sallanıyor şu an Ahmet'in karakteri benim.
Evet. Evet.
Çok saçma bir görüntüsü var şu an. Soldan deneyebilir Ahmet.
Baygın'a koşarlar Ahmet o zaman yer.
Sisler.
Yedi gene.
Yedi. Bayağı yedi hem de.
Çok mermi şey yapma. Mermisizlikten ölme. Biri daha var, o hiç görünmüyor.
Sol elin olabilir.
Bu aygını bitir galiba.
Geçitme dayı o baygını.
Solda ayak sesi mi duydum?
Yok.
Ahmet'in sesi.
Abi kaç yiyeceksin? Kaç yiyeceksin bayılmak için?
Alan geliyor dayı. Onlar alan dışı. Evet, alan dışı onlar.
Headshot'lı. Bir tutamam olacak ki. Size neler yaparım ya.
Düşmedim mi be?
Düşmedi cidden.
Düşer şimdi bak, solda takip ediyorum alana.
Düşmez.
Bir tepeden
Araçla çıkacak onlar büyük ihtimalle.
bir tepeye çıktı.
Siz böyle bir erkeksiniz işte. Dört kişisiniz. Artık iki de.
Tamam dayı sen ara.
Alana düştü sanki.
Ben de öyle gördüm.
Bunlarla uğraşırım da kitim kalmadı. Arabayı alıyor.
Alsın. Abi zaten biziz de alan.
Ya arabayı aldığım an vuracak beni bak şimdi.
Aha bindiler gidiyorlar.
La uçtum bir şey oldu.
Ben de duydum.
Yaktım beni teyze.
Büyük ihtimal orada lootlanıyor onlar çünkü bir şey kalmadı. Ne kask kaldı, ne yelek kaldı, ne can kaldı onlarda.
Bomba falan atıyor bu hale. Gidişe bak.
Hmm. Oğlum çok kalabalık ya.
Molotof'tan koşuyor.
Kilimi çaldırmam oğlum sana hiç boşuna.
Türk barışmış işte bak.
Onlar beni gemirir orada.
<laughs> Nasıl da iyi bildi. <laughs>
Aha yanımdan da fişek attılar.
Samet Y S bak o Barış'ın arkadaşıydı. Takım arkadaş.
Barış'ta A V M vardı. Şimdi kime geçti o A V M? Bunu var ya o B R D M'ye binmeden almam lazım. B R D M'yi de patlatırım da mermim azalır. Oğlum bir B R D M'leri daha varmış zaten.
Manyak lan bunlar kardeş. Hiç bence dokunmuyor.
Bunlarla ben uğraşmam abi. Diğerleri uğraşsın bu salaklarla.
ikiye iki takım oldu. Bak bak bak. Geliyorlar. Ey yavrum ey. Derededen inmezlerse gel şu eve kapı atarlar herhalde. Buraya niye gelsinler ki?
Abi iyi lan onlar.
Onlar tam bizlik ya.
<laughs> Kafa kırık oğlum onların.
Okey.
Lan olacaktınız var ya, ne patlatırdık ya.
Okeydeki arkadaşlarımı gördüm yani. Dede yürü pusmalı dal bam dal.
Lan bunlar yaklaşmış ha, yaklaşmış önümde herif. Ney pusma?
Rush atıyor adam.
<clears throat> Ya da başka bu. Evin yan tarafında biri var.
O arkadaki evden görürler ha sen. Nani yedik mi şimdi Ahmet? Arkadaşlar selamünaleyküm, ben geldim. Ağacın ora.
Kim çalıyor lan benim kilimi? Hayırdır oğlum siz? Vallahi kilimi çalıcıydı ha. Oğlum millette bir açgözlülük var be.
Hep kill için oynuyor oyun.
Pisi pisi psikopatım.
Tamam da hak kardeş ya, kul hakkı ya bu yani.
<laughs>
Oyunun amacı çok değişti ya. Bu oyunun amacı birinci olmaktı. Sonradan kill yarışı,
Loot yarışı.
loot yarışı, siktir boktanlık oldu yani sonradan sonraya. Solundaki adam şimdi seni çatır çatır yemez mi?
Yemir.
Sen bir
Bak.
Aha. Ah.
Arkadaşlar selamünaleyküm.
Ah. Ah. Sıçtık.
Sus susarsanız
<laughs> Ede öl de yeter kapattık ya.
şom ağızlı piçler.
Vallahi ben bir el daha atıp çıkacağım bak. Bir sürü dersim var ya.
Ede ne yapayım, alıyorum. Allah Allah.
Abi saldır diyorum ben de
Pisiler alacak seni.
on üç
zaten.
Pisine gideceksin.
günden kendimi mi patladım? Ede dört kişi kaldı zaten.
Pis pisine öleceksin. Pis pisine. Pisiler alacak seni.
Ya da ben sigara içip geleyim.
Ben de bir gideyim de gelim.
Ha geldiler.
Oo.
Ya Ede.
Ha, beredeme geldi. <laughs> Yok amına koduklarım. Bas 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 bas. <laughs> Bunlar çıldırık. Hele herifler beredemeyle kovalıyorlar seni. Zıpla zıpla öldürmesin. Lan lan zıpla lan. Zıpla.
Ya ya.
Oğlum pisiler alacak seni dedim. Zıplayaydın adamlar mis gibi gelmiş teksin.
Neyi zıplıyorum lan?
Arabayla kovalıyorlar seni.
Amına koyarım.